Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gizemliye çıkmayı planlıyorum. Gizemliye çıkarıp önceki videomda attığım samuray unvanımı arkasına koyacağım. Normalde böyle görünüyor. Bu değil. Kenji alayım mı? Bu arada Kenji 75'e kadar çıktı. Bakın. Kenji ile normalde böyle görünüyor. Ama eğer burada şey alırsam gizemliyi, arkada mor olacak, hem de mor ekran. Ve bunun linkini bir fotoğraf olarak koymayı düşünüyorum. Ben de aldım çünkü. Hazırsanız direkt videomuza geçelim. Abi ya bir sonunda. Bu arada bizim sonundaki tek Kenji'ye şey yapan benim. Ben 1000 kupa yapan de ne o? Ne derler anlamam artık. Neyse. Hem de ilk ünvanını alan benim Kenji'nin. Ben burada da Kenji almayı düşünüyorum. Kenji'yle mermi yemeyeceğim. Yani mermi sağ ve soldan gideceğim. Mermi yemeyip öldüreceğim. Yes de şunlar. Yes, yes, yes. Allah neyse boş ver. Abi böyle arka planı koyacağım bu gizem ekranını. Hayvan gibi görünecek. Bak bizim Chester. Oğlum falso aldı karakter. Yemin ediyorum falso aldı. Ve bir ulti. O neydi la? Geliyor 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 geliyor. Biliyordum geleceğini zaten. Ya. Ah be. Şöyle güzel bir ulti geldi. Chester ne yapıyor Allah bilir. Hiperi bu oyun modunda Kenji'nin hiperi çok önemli çünkü Kenji attığı hiperler ölümsüz olabiliyor. Oğlum hayır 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 hayır. Ah be. Ulti. Aferin. Böyle güzel bir gol attı. Gol attım demiyorum çünkü hiperi atacağım. Kim kim daha iyi lan? Lan oğlum adam öldüreceğim diye gol attım. Ve böylece direkt yenebiliyoruz. Normalde ben Diamond sorarım. Evet. Bu da böyle görünüyor. Biz sınıftaki yabancı nasıl yaptın diye. Önceki gölge intikam videosuna şeyle demiştiniz, ben gördüm. Gezmiyormuş işte çıktı. Bir yorum gördüm. Onu ebem de yaparmış. O zaman kolaysa eben gelsin yarram. Burada Rico bağlanacak.
Kanji'yi banlamayın lütfen. Kanji bu arada bu oyunun modunda daha iyi gidiyor. Sen de şöyle bunu al. Chester. Bu arada ben normalde Uno Chester var. Ama karakter olmadığı için görünmüyor ama o yani Uno Chester'ı burada alabiliyoruz ya, kullanabiliyoruz ya. Ama bakın mesela bu adamda Chester yok ama böyle görünüyor. Uno Chester olarak görünüyor. Bu bir hata mı? Niye böyle bilmiyorum. Herhalde hani karakteri kullanıyoruz ya. Arkadaşlar bizde o karakterin olduğunu sanıyor. Abi ben bak fark ettiyseniz hep aksesuara basıyorum ama aksesuar hiç etki etmiyormuş gibi. Kenji'nin sesi bu arada harika.
I'm a cool cat.
Oyundaki en sevdiğim seslerden biri Kenji. Uura, so sinister. Aferin Phantom. Melodiymiş. Oğlum öyle öldürülür mü? Ayıptır. Ayıptır, beni yavaşlatarak öldürmeyecek. Adamca öldürecek. La karşıdaki bot mu? Gerçek oyuncu mu hiç anlamadım. Oy, Kenji abimizden hayvansı kötü bir ulti.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Mal Kenji'yi de görüyor. Artık ben buna mal Kenji diyeceğim. Ama mal Chester mıydı ya? Oğlum. Kenji'ye bu. Ben artık o kadar Kenji oynadım ki bugün. Attığım maçları görmeniz lazım. Bir takım buldum hayvan gibi. Sonra normalde bizi kasmaya devam edecek ama etkinlik süresi olmuş. Allahu Ekber. Ne oldu? Bir saniye. Geldim geldim. Oğlum 2 dakika gitmeyle ne oldu size? Ya bir arıyorum. Maça bakamıyorum. Ya sikeceğim artık sizi ya. Şuna bak, zaten bizim takımda farksız. Bak böyle aşamalı oynayacaksınız. Kendinize güzel karakterler seçmeye geçtim. İyi bir takımınız olması lazım. Böyle bak mesela savaş top böyle oyun modlarında hep tiki yasaklayın. Çünkü adam tik alıyor. Mayın düşüyor. Kaçışınız olmuyor. Ulti attı mı zaten iş yok. Kanka Rico ne alaka diyeceğim de. Mantıklı aslında. <coughs> Şimdi şuradan bu grumu alacağım da. Kim tutar lan beni? Bizim takım zaten vasat. Bugün belki Daryl'da maxlayacağız. Abi benim karşıya oğlum bu takımla nasıl kazanacağız? Kardeşim. Adamlar 3 mermiyle beni bozdular. O ne? O ne? O ne? Oğlum kaç tane mermi kaçırdın lan? <laughs> Evet, biz bu maçı hemen kaybedelim. Zaten kaybedeceğiz de neyse. Ama hemen tur kaybedildi vallahi. Adamlar bir anda korladı. Ya! Supercell. Sikeceğim şimdi şu oyunu. Oğlum artık oyunun adı Boxstar'a girecek ya. Brawl Stars değil, Boxstars. At. Ulti gitti. Bu arada birimiz atlarsa sen gideceksin. Ona hasarı vurdum. <laughs> Adamı gör bakmadan öldürdüm. Oğlum ne kablomu? Oğlum sanki yiyecekler onu. Mamsın.
I am in chocolate.
Bu kit nerede? Bu kedi. Bu kedi var ya. Kediyi kesmeden rahat edemeyeceğiniz. Bak kediyi gördüm şurada. O yüzden ultiyi şuraya atacağım. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Kedi. Gitmek gelmek kedi. Aferin lan. Şöyle attım ultiyi. Kediye. Kedi. Kedinin canı gitti. Oğlum benim bu Grom oynayışım şaka mı? Hayır hayır, gelecek, üstüme atlayacak, üstüme atlayacak. <laughs> 3v1 mi atacaksın sen salak? O geliyor. Şurada. Ben adamları kahin gibi tahmin ediyorum. Adam 3v1 atarsa ağır söverim.
It's time for party.
<laughs> Burada biz koruyucu Grom oynuyoruz oğlum. Oğlum. Yani bir zahmet. Maçta Allah belanı. Her neyse, güzel, direkt devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bak, takım mesela iyi olmayınca kazanma ihtimalim düşüyor. Bunu fark ettim. Bak böyle güzel takım arkadaşlarım çok rahat kazanabiliyor.
Ah. Ne yasaklamalıyım bakın. Şimdi bu Mortis kesinlikle yasaklanma. Artık neyse tamam boş ver. Kenji'miz var. Bence harita Kenji için güzel. Ya hadi gel. Allah bin neyse. Beddua etmeyelim. Beddua eden sonra Allah'ıma yarab olur. Biz de burada Colt Baba oynayalım. Oh. Bu arada ben bugün <laughs> Daryl'da maksimum seviye yapacağım. Benim her gün gittik her gün Allah. Bakın şimdi. Mesela Daryl'ı da belki buradan gelen Daryl nerede lan? Artık karakter kaybediyorum bakın. Eğer altınım olursa biraz daha maxlayacağım. Bak böyle oyun modlarında kesinlikle yasaklayacağız. İlk karakter Chuck olmalı. Çünkü Chuck trene binince hiçbir halt yapamıyorsunuz. Burada ne oynayabiliriz? Colt, Rico, Kenji ne alaka kardeş? Doğru, hiper güçlü. Aynen onu yasaklayabiliriz. Adam diyor bu karakter yasaklasınız şaşar mıyım? Burada Dynamike alırım da neyse ya. Hiç güvenim yok. O yüzden Colt alalım. Sen de aynen Nita al, çok güzel. Gerçekten kızmıyorum. Nita güzel bir karakter şu anlık. Oğlum karşıya full topçu gelmiş ya. Edgar'ı keseriz. Kim üçümüz bu arada neden iki kız? Ya bana ne anlatıyorsunuz? Nasıl tuttu lan? Şans ya belki de. Ülkelere göre ateş mermiler tutunca. Şöyle yiyeceğimi mi sanıyor salak? Ya biriniz yardıma gelsin lütfen. Oğlum ben bunu 3 saat cebelleştiririm ben bunu. Ya dikeceğim ya. Ateş ediyoruz. Efendim. Bakıyorum bekle bir saniye. Allah'ım ya. Bakıyorum. Of. Maçımızı çok adaletsizlik bir şekilde kaybediyoruz. Telefon şarjı büyük şu an. Tekrar giriyorum. Tamam aslında yiyeceğim. Kesinlikle burada bakayım. Bir sürü seçenek var. Rico. Kesinlikle Rico. Kararım değişmez. Ha, hayır! Salak! Ama vallahi çıldıracağım. En güçlü karakterleri yasaklıyorlar bende olan.
Ne alsam ne alsam Allah bilir aman. Edgar, Frank, Dynamike. Kesin Dynamike alayım bari. Allah'ım yarabbim herkese. Karşı oyuncu benim tarzımdan bu arada. Dynamike oldu. Bu arada bizde kaza var. Çok eğlenceli. Maç çok hırslı olacak. Bu arada Kenji Kaze'den daha güçlü değil. Gerçekten Kenji Kaze'den daha güçlü. Çünkü hiper ulti ile Kaze hiçbir şey. Kaze çok da güçlü oluyor ama Kenji hiper ulti ile ölümsüzleşiyor herhalde. Can çekiyor. Karakter fena can çekiyor zaten. Ya Allah. Oğlum. Bir mermi ölecek daha üstüme bot batmıyor. Kanka lütfen bir dahakine isim seçme kralısından savaşçı koyun. Oğlum savaşçı sizden daha güzel isim. Ne yapacağım şimdi? Ya bet hareket et. Çıldıracağım yoksa ben. Oğlum. Öyle. Hadi hadi be tuttum ama gol atamadım. O gol mü? <laughs> O gol attık. Allah adam şaşırdı, helal olsun. Helal olsun kardeş. Oğlum Chester'dan Bombardino krokodil ultisi. Kaç bin vurdu? Hiper ulti atsana kanka. Of, Mortis alsaydım keşke, daha iyi oynardım aslında. Şimdi de mantıklıydı Mortis'in yanına. Doğru, Mortis seçiliydi bizim takımda. Seçiliydi değil mi? Oğlum ilerleyemiyorum da ayrı bir gariplik çekiyorum. Atayım bari şöyle ileri de tutsun bizimkiler. Mal gibi bir hiper ulti ama mermi dansçısı Ömer artık. Bana artık mermi dansçısı değil. Şap da diyebilirsiniz. <laughs> Şimdi sen ne yapacaksın? Hayır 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 hayır. John Mortis çıldıracağım. Hiper şarjı basmak daha yeni aklına geldi. Bir de like atıyor, anlamadım, utanmıyor ya. Allah Allah. Kurtardık.
Aferin. Yemin ediyorum 40 yıl önüm geçiyor şu maçta. Bizim bu arada fix batırmış. <laughs> Ben böyle bug var. Bu arada niye böyle? Neyse. Kurban bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Yani mübarek olsun, bugün kurbanımızı kestik. Kurban ayakları kaçtı kurban. <laughs> Ciddi kaçtı kurban. Kestik, şah damarına vurdular. Tam iyi vuramamışlar galiba. Kurban hala ayağa kalktı, kaçtı. Kediden kurtuldu. Sonra bir kere sonra can vererek öldü işte. Ben yine burada ne alsam ya? Yasaklayacağım karakter Mortis. Kimse fikrimi değiştiremez. Alacağım karakter zaten yani. Ben böyle elmas kapmacı, savaş topu, harita güzelse bu Kenji alıyorum. Ya bugünkü harita ne öyle ya? Allah'ım paha biçilemez kaktüs. Kenji var ya. Ta 950'ye kadar düştü. Şu an 1075. Elmas kapmacı giriyorum. Aynı böyle harita kaybediyoruz. Abi bu haritanın bir değişi. Burada çimenler var. Haritalarına hiç önem vermediğim için. Ya. Siktirin gidin. Gramımda değilsiniz. Ha bir de ne diyorduk ha? Bu oral full şeydi. Hayır, hayır. Hayır ya. Surge. Surge yaşımsın aynen. Şomuş. Önce koruyun Surge'ü. Oğlum bak, Rico'yu yasaklasaydı. Keşke, anam bize nefes darlığı çektiriyor. Hayır, asla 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 asla. Asla gitmeyeceğim. Beyler. Koruyun ya da elmas alsın. Biz gidiyoruz. Hayır hayır hayır.
Asla gitmeyeceğim. Hayır dostum. Şöyle hiper ulti ile bitirelim maçı. Yaz oyuncuyum. Değilim. Adam kesmeye pek uğraşmadım ya ondan. Bak mesela. Burada 3 tane yasaklayabileceğimiz karakter var. Ben sadece burada direkt hiç vallahi Chuck'ı önemseyemiyorum çünkü tik daha gıcık Chuck'tan. Ben kendimize listeler atıyoruz. Bu arada buraya şey gelirse eğer mesela yani 11 seviyelik Kenji gelirse sonra böyle max sıçtık. Yine sıçtık, anlamadım ki. Burada güzel bir karakter olarak güzel diyeceğim karakter olarak anasını satayım ben böyle şey. Frank. Aa, biz böyle giderse 40 yıl geçse anca yaparız. Yapamayız bile. Güzel. Bak mesela burada yine. Bak burada mesela Rico bizi önceki maç oldu. Ama Mortis daha da gıcık. Bak böyle yaparsam belki seçebilirim. Aa. Nasıl anlayacağım? Ruhum ayarı buldum. Piper'ımı alırım, yoluma devam ederim. Allah'ın cezası, yemin ediyorum ya. Hocam. İnşallah sesim geliyordur yani. Allah belanı vermesin değil mi? 50 milyon kere aradım. Yemin ediyorum ya. Gideceği yeri bilsek.
Benim de piperim pistir. Bak böyle. Bak piperim gördüğünüz gibi ne kadar pis ki. Una yedik. Peki biz nasıl öldük la? Una'ya mı öldük? Birisi bana una dos una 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 dos sıçtık. Kaybediyoruz, koşun la. Beyler koşun, öldürün. Adam adam dinlemeyin. Kayırın hocam. Böyle bismillah diyoruz. Evet çıkmamız. Bak bismillah derseniz böyle olsun. Besmele çektiğiniz her işte hayır vardır. Oğlum El Primo lan ha gidiyor, biriniz gidiyor. Bir nasıl gidiyoruz haberimiz yok galiba. Oğlum hayır hayır hayır. Al al al. Ben almam, ben almam. Oo, Suriyeli. Suriyeli Chester geldi, yemin ediyorum ya. Hadi. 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 Vuramadım be. Hadi. Hayır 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 hayır. Yemin ediyorum hayır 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 hayır. Oh, kazanıyoruz. Kaç oldu bu? Valla boya helal olsun. Adam 13'e 3 oynadı. Biz ise bot ve ya 3 saat şurada geçti zaten. Hayatım ömrüm kısaldı ya. Ne olursa olsun burada tıkı yasaklamalısınız. Sonra abim arar ve ben videoyu. Evet. Gördüğünüz gibi onlar da tıkı yasakladı. Bu sekebilen mermi desem. Gram. Kesinlikle bu arada gram alın. Benim bu arada ne güzel korucu gram kostümüm var. Şimdi hangimiz kostümü var? Onun mu benim mi? Tabii ki de benim. Kudurma. Hangi burun boku yazdı beni?
Kaç kanka? Allah bilir kaç santim vuruyorsun ya? Ya da kaç metre o? O attığın şeylerin santim boyu. Attığın şeylerin metre karesi. Ben bunları düşünen adamlardan.
I will show you where
Kim vurdu lan bana? Bak ikide bir ateş ediyorsunuz, döveceğim. Burada beni bir burun boku yazdı zaten. Böyle mal gibi. Mal gibi evet gidenler. Hayır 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 hayır. Hayır 1 ve 2 atamaz değil mi ya? Ya benim öldüreceğimi niye alıyorsun?
Geology rocks!
Benim odamda bir şey mi çalıyor? Of be. Kanka şu canla hareket edebiliyor muyum? Ediyor mu yani bal gibi? Böyle attım bak ultiye. Bakalım kime değdi. Kimseye değmiyor anasını satayım. Bu nasıl bir ulti? Karşıdaki Grom'un hiperi var mı bu arada? İşte yani. Onu atmasam bu arada gidiyorduk. GG'dik. Vallahi GG'dik. Hala da GG'yiz. Hadi. Lanet olsun. Yemin ediyorum lanet olsun ya. La attım ulti. Double.
I am teaching.
Of. Çok riskli şu an. Bir el kazandık ama. Şöyle attım bir tane daha değerse kazandık. Çok güzel bir birincilik. Neymiş? Hiçbir sorun çıkarmıyor. Israr hediyeleri pek işime yaramıyor. Neyse iyi iyi. Tamam devam edelim. Evet. Ekle neymiş harita? Haline geldim. Kesinlikle Piper. Piper nerede Piper? Buradaymış işte zaten Piper. Yasaklansın mı diyor, yasaklan diyor. Byron mu bence? <laughs> Allah'ım hiç karakter de yasaklı. Bekle. Benim sevdiğim yok. No, la polit. Benim bu arada benim de pis door. Yani seni yemek vakti geldi demektir. Karşı takım bizimkine bomba atacak. Kanka bu arada bir uzakçalık da. Karşıdaki iki kişiye bir kişi yakınca sorun var yani. Sık.
Sir, I am help. But you. May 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 boy. Kaça kaça koy. Diyorum. Kaçak oynuyorum ben. Hocam ben Suriyeliyim. Ben Suriye'den kaçak geldim. Dolandırıcılık benim büyük adım. Ben Suriyeliyim. Kaçın sikerim yoksa sizi sikerim. Böyle öldürüverdim. Bunu da öldürüverdim. Bu tuttu mu tutamadım. Aslında ölmüyor mu? Ölmüyor aynen. Öldü mü sayıyor? Bu bak şu dog'u göreyim. Şöyle dog'un olduğu bir yere. Ben bu arada sıfır oynadım kesinlikle. Ve amacımıza ulaştık. Gizemli bir. Kaç saattir bununla uğraşıyorum. Aşamalı. Neyse. Diğer videoda görüşmek üzere. Şöyle arka planımızı şöyle gizemli alayım. Bunu da hep gizemli aldım. Ve belki anasını sattığım videosuna görüşmek üzere. Bay bay.